Taş yok de, taş yok de. Elini göster, elini göster.
Korkma.
Gel aşkım, korkma yok.
Bak gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
Oo sen de biraz.
Ok gibi fırlıyor, ok gibi.
Aynı
Hareketleri görüyor, elindeki hareketleri atıyormuş gibi. Köpeğe doğru at bakayım Poyraz, köpeğe doğru at. Getirsin sana hadi.
Bak nereye götürüyor?
Sahibine.
Ver ver.
Sahibine getiriyor. O zannetti herhalde.
Bak bak birini arıyor. Dur.
Poyraz gel.
Poyraz gel oğlum.
Sesi duydu mu tamam iptal olur.
Poyraz hadi gel cici yap bir. Köpeğe gel cici yap.
Aa ona gitmedi.
Şey tanımıyor mu?
Plastik. Doğal ürünleri seviyor.
Al da gel.
Poyraz. Yapma canım.
Yok.
Poyraz gel. Bak bak köpeğe gel, bak köpeğe bak. <laughs> Poyraz denize taş attı, köpek onu alıyor.
Tutacağım gel.
Gel gel. Gözükme gerçekten.
Dur atayım sana gel. Daha gitmedi bak.
<laughs>
<laughs> Poyraz sevdin mi sen köpekçiyi? Anne!
Korkma Poyraz, cici cici oğlum.
Anne!
Poyraz cici yap.
<laughs> Atma elindekini, atma öyle.
Bırak bırak bırak. Bak getirdi ha.
Anne gözümden yaş geldi. Bırak korkuyorum.
Bırak aşkım bırak.
Gel elini silelim Poyraz gel.
Uzağa doğru at, uzağa doğru.
Ne yaptı ki?
Taş oldu.
Ay yeme yeme.
Yer mi köpek?
Duruyor.
Güzel mi Poyraz? Çok güzel değil mi köpek?
Uzağa at, uzağa.
Kaan hiç korkmuyor musun ya?
Adı ne?
Belki
Tarut. Barut. Ha.
vallahi ismi gibi ama. Patladım patlayırım.
Barut. Barut.
Ben o taşı o kadar elinde tutma, en sonunda eline dalacak şerefsiz.
Vallahi.
Dalmaz canım, dalmaz. Akıllı köpek baksana.
Niye dalmasın be, dalar.
Yok be.
Kesinlikle.
İnsan gibi baksana.
Hadi git sahibinin yanına hadi. Sonra atma.
Poyraz yavaş at bak, Kaan'a gelir. Atma atma. Kaan'a gelir oğlum, atma. Kaan var orada.
Kamera?
Aha.
O tahtayı getirince şimdi sen denize at tahtayı. Git al tahtayı.
Poyraz'ın attığı taşı getirecek şimdi.
Islanmış böyle.
Aa Poyraz bak sana getiriyor.
Gördün mü öyle şeye dışarı çık. Yok lan taşı götürüyor.
Attığı taş doğru taş mı? O mu?
He he.
Barut.
Şaşırtmayın lan. Bak bak bak.
Uzağa at bakayım Poyraz, uzağa at.
Başına.
Yedi. Yok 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 yok.
Kafasına atma oğlum, hayır yavaş Poyraz. Başka at ya, başka yere at Poyraz'cığım, hayır. Köpeğe. Bak Poyraz böyle havaya at, havaya. Havaya at.
Poyraz zıplıyor mu?
Havaya.
Kaan sakın bak şeyine gelir. Suratına gelir. Abi, ama buluyor ya hatta.
Ay.
Kaan'cığım suratına gelir.
Dişi kırılır ya.
Kim Poy.
Büyük taş atmayın. Dişi kırılır abi.
Cengiz bir tane taş yukarıya sen atsana.
Sigara at onu pis.
At onu. At. At. At elindekini. Terbiyesiz. Bir daha onların topunu görmeyeyim Poyraz.
Ne yok?
Sigarayı almış.
Oğlum Poyraz. Yapma öyle.
Yok yok Poyraz yapma. Yapma. Yok lan taş büyük değil.
Tamam hadi bak. Barut.
Yok ya ay Allah.
Dur at atma.
Yok Poyraz ona doğru değil.
Başka yere at oğlum.
Geldi.
Poyraz'ın attığı taşları getiriyor değil mi oğlum Barut?
Vallahi bu kafaya şey burnuna vurduğu taşı vurdu. Aha sen gördün mü? La Poyraz.
Küçük taş at yavrum.
Ay gel bana at. Yok. Gel bir seveyim. Gel.
Poyraz. Heh, küçük taş at. Aferin oğlum. Korkma, cici yap oğlum, cici yap. Bak çok güzel köpek, cici yap. Dayının köpeği gibi hadi.
Kara olan. Ben biraz vahşi.
Kaan'cığım bak uzağa atıyorsun.
Barut.
Şaşırdı köpek, 10 tane taş atıyorsunuz.
Hadi şunu ya gidelim. Sonra.